D Haber ekranlarından iyi günler sevgili seyirciler, haber bülteni ile karşınızdayız. Eskişehir'de yaşayan erkek kuaförü Caner Yıldırım, bir milyon iki yüz elli bin T L harcayarak içini berber dükkanı şeklinde dizayn ettiği minibüs ile müşterisinin ayağına giderek hizmet veriyor. Ağdadan, yüz maskesine kadar birçok hizmetin verildiği araç, elektriğini ise güneşten sağlıyor.
Efendim?
Caner abi, benim acil bir işim var da çok da zamanım yok. Stadyumun bahçesindeyim. Gelip burada tıraş etsen olur mu benim?
Tabii yakın, hemen uğrayayım.
Eyvallah abi, bekliyorum.
Tamamdır, geliyorum.
Teşekkür ederim.
Bir erkek olarak yani her ay bir
Üniversite öğrencilerinin mezun olduktan sonra evlerindeki eşyaları yeni gelen öğrencilere devretmesi, ikinci el eşya satıcılarının işlerini durma noktasına getirdi. Bir zamanlar yılda üç bin öğrenciye ev kurduklarını söyleyen esnaf, artık öğrencilerin internet üzerinden kendi aralarında eşya devri yapmasından yakındı.
on on beş sene önce öğrenciler, üniversite öğrencileri senede iki bin üç bin öğrenciye ev kuruyorduk, satıyorduk. Şu anda hiç öyle bir öğrenci gelmiyor yani. E, kendi aralarında anlaşıyorlar. Birbirlerine internetten evleri satıyorlar, devrediyorlar. kırk bin liradan yüz elli bin liraya kadar değişir o fiyatlar.
Gaziantep'te bozuk etleri vatandaşa yedirmek için özel düzenek kurduğu tespit edilen kasap mühürlendi. Önümüzdeki günlerde gastronomi festivaline ev sahipliği yapacak kentteki mide bulandıran görüntülere vatandaşlar tepki göstererek en ağır cezanın verilmesini istedi.
Denetlenmelerin daha da artmasını talep ediyoruz biz. Bize düşen. E biz de daha dikkat etsek daha iyi olacak. Kul hakkıdır. Herkes öbür tarafta bunun hesabını verecektir. Burada da veriyor zaten. Denetlemeler sonucunda burada da veriyorlar çok şükür. Kapatılsın abi. Ve hiçbir şekilde
Ve bu haber ile birlikte haber bültenini noktalamış olduk sevgili seyirciler. Yarın yine aynı saatte bu ekranda birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Dışarıda oynarken çocuklarınızın nerede olduğunu bilmek ister misiniz? Sohbetleri takip etmek çok mu zor? Duyma problemleriniz başınıza dert mi açıyor? Gerçekten önemli olduğunda etrafınızda olup biteni bilmek istemez misiniz? O zaman bunun için bir şeyler yapma zamanı geldi. Cybersonic ses yükseltme cihazıyla artık bu mümkün. Bu inanılmaz cihaz uzaktaki sesleri bile alabilmekte ve bunları yükselterek size keskin, net bir ses sunmaktadır. Geliştirilmiş çip teknolojisi sayesinde size sonik bir duyu sağlayan bu inanılmaz cihaz sayesinde kimse sonik bir duyma kabiliyetiniz olduğunu anlamayacak. Cybersonic ses yükseltme cihazı harika bir ses kalitesi sunar. Geliştirilmiş çip teknolojisi o kadar inanılmazdır ki uzaktaki bir fısıltıyı bile duyabilirsiniz. Taktığınız anda ne kadar net ve keskin bir şekilde duyduğunuza şaşıracaksınız. Ama bu ürünü harika kılan sadece duyma kabiliyetini artırmak değildir. Gizlilikle sizin için çalışıyor olacak. Ses işitme cihazı gibi göründüğünden dolayı kimse sizin onları on, yirmi ve hatta otuz metre mesafeden net bir şekilde duyabildiğinizi düşünmez. Bu yüzden bunu her yerde ve her şeyi duymak için kullanabilirsiniz. Bu mükemmel ses yükseltme cihazına hemen şu anda aradığınız takdirde ekranda gördüğünüz özel fiyattan sahip olabilirsiniz. Hemen şimdi sipariş verin, bu fırsatı kaçırmayın. Ama durun, size daha müthiş bir teklifimiz var. Eğer şimdi ararsanız üç adet silikon kulaklık şık kutusuna da sahip olacaksınız. Hemen şimdi arayın, bu fırsatı kaçırmayın. İşitme kaybı otuz kırklı yaşlar arasında başlar ve gitgide kötüleşebilir. Ses yükseltme cihazı ses dalgalarını yakalar ve artırarak olağanüstü duyma kapasiteli bir kulağa sahip olmanızı sağlar. Tek yapmanız gereken Cybersonic ses yükseltme cihazını kulağınızın arkasına
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.